TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün yine bir güvenlik ürünü, yine bir akıllı ürün. Tapo'nun C310 kamerası. Wi-Fi kamerası. Sadece Wi-Fi değil aslında. Ethernet de var. Bunun özelliği dış mekan için tasarlanmış olması. Daha önce iç mekan için olan benzerlerini gözden geçirmiştik. Dış mekan için olunca tabii ki kara, yağmura, rüzgara dayanıklı olması gerekiyor. IP66 standardını destekliyor demiş Tapo. Bazı da hani dış mekana uygun olabilmesi için ayarlamalar yapmış, düzenlemeler yapmış. Mesela bütün şurada bir kapak var. SD kart yuvasını gizliyor. Reset düğmesini gizliyor. Vidalı ve contalı. Su girmemesi için. Benzer şekilde güç bağlantısı, Ethernet bağlantısı, bunların karşılığı olan parçalar da var kutunun içinde. Sıktığınızda contasıyla tam olarak yalıtılıyor dışarıdan. Tabii ki siz yine bunu tam olarak yağmuru, karı yiyecek şekilde bağlamasanız, hani belki bir sundurmanın falan altına taksanız daha uzun ömürlü olur. Daha sorunsuz olur. Hem de yağmur, kar objektifi kapatmamış olur. Ama dış hatlar, dış şartlara daha dayanıklı ve böyle detayları düşünülmüş. Aslına bakarsanız güzel çok detay var. Mesela hani <laughs> duvara monte ederek kullanacaksınız bunu ya da tavana belki. Vidalarına, dübellerine kadar vermiş Tapo. Hatta hani vida deliklerini açmak için gerekli şablonu bile vermiş. İyi, güzel düşünmüşler. Wi-Fi ile de çalışıyor. 802.11n bağlantı destekliyor. 2.4 GHz sadece destekliyor. Ama dediğim gibi Ethernet de var. Artık o sizin yapacağınız kuruluma göre kararı siz vereceksiniz. Birinin diğerinden çok bir üstünlüğü var mı denemez. Hani şey yapabilirsiniz tabii, bu kabloyu gizleyerek güvenliği arttırabilirsiniz. Çünkü hani çok ciddi bir iş yapıyorsanız Wi-Fi sinyalleri bozulabilir. Ama Ethernet kablosunu belki duvarın içine geçirerek hiç dışarı taşmayacak şekilde gizleyebilirsiniz. Sizin uygulamanıza göre. 3 megapiksel bir görüntü algılayıcısı var bu kameranın. 1080p'den fazla. Zaten o yüzden de 1080p'den daha yüksek çözünürlükte. 2304'e 1296 gibi hiç rastlamadığımız bir ara çözünürlükte kaydediyor. Ama 1080p'den daha yüksek. 15 kare. H264 formatında saniyede 15 kare görüntü kaydediyor.
İnfrared LED var. Yani gece modunda sizin için, sizin gözünüz bir değişiklik algılamasa bile o hem 30 metreye kadar bir mesafeyi o LED ile aydınlatıp görüntüyü kaydedebiliyor. Siz tabii o aydınlatmayı görmüyorsunuz. Bir tane de normal beyaz LED var üzerinde. O da hem hani az da olsa bir aydınlatma için kullanılabilir ya da caydırma için kullanılabilir. Şimdi hareket belirleme özelliği yazılımıyla birlikte var. Şunu yapabilirsiniz. Hareket belirlediğinde sizin telefona bildirim geliyor. Görüntü kaydediliyor. Aynı zamanda hareket belirlendiği anda o beyaz led yansın. Basit bir sinyali de var, sireni de var. Siren de ses yapsın. Ha, o siren evinize taktıracağınız alarm sisteminin sireni kadar güçlü değil. Ama caydırıcı olacaktır. Eğer hani bir de kurcalamaya gelen adam hiç beklemiyorsa böyle bir şey, bir anda ışık, ses efekti etkili olacaktır. Üzerinde mikrofon ve hoparlör var. Dolayısıyla bunu dinleyebiliyorsunuz. Ortamı dinleyebiliyorsunuz ve konuşabiliyorsunuz. Hani kurcalama kapıyı diye <laughs> seslenebilirsiniz gördüğünüz kişiye. Biraz daha notlarıma bakayım. Wi-Fi ve Ethernet'le bağlı olduğunu söylemiştim. MicroSD kart yuvası var. 128 GB'a kadar kart destekliyor. Şart değil, kendi içinde de kapasitesini bir türlü bulamadığım ölçüde bir depolama sağlıyor ama kart o minimum bir depolama olacaktır. Kart takmanız yerinde olur. 128 takmasanız bile bir 16 GB kart takıp unutsanız gayet yerinde olacaktır. İsterseniz hareket algıladığında oraya kayıt alıyor. İsterseniz sürekli kayıt alıp eskileri silerek de ilerleyebiliyor. Ya da siz manuel olarak kayıt başlatabiliyorsunuz. Size kalmış. Tabii bunun uygulama kısmında günün sadece şu saatlerinde çalışsın, şu saatlerde kapansın seçebiliyorsunuz. Ya da diğer başka TP-Link Tapo uygulamalarıyla, cihazlarıyla birleştirip işte eve gelindiğinde kaydetmesin falan gibi şeyler, ışıklar açıldığında bu kapansın falan gibi şeyler seçebiliyorsunuz. Size kalmış. Birden çok bu kameradan ya da Tapo'nun kameralarından birden çok edinip 4 kamerayı falan izleyebiliyorsunuz. Bir de bulut depolama hizmeti var fakat o ücretli. Şu andaki fiyatlarla ayda bir 48-50 lira gibi bir kamera başına bir ücret istiyor sizden. Kayıtları, yakaladığı görüntüleri sadece bellek kartına değil buluta da atıyor. Onun esprisi şu.
Hani kötü niyetli adam, hırsız, soyguncu kamerayı kırabilir. Kamerayı çalabilir. O durumda bellek kartındaki görüntüler de gider. Buluta bir kopya alırsanız bulutta görüntüsü kameranızın nasıl çalındığını görürsünüz. Bu yine dediğim gibi sizin hani koruduğunuz alanın ne kadar değerli olduğuna, sizin nasıl ne kadar ciddi bir takip koruma sistemi kurduğunuza bağlı. Evet, ben görüntüsünü oldukça beğendim. Daha önce incelediğimiz benzer kameralara göre daha keskin bir görüntüsü var. Belki bu 1080p ve üzeri çözünürlükte olmasının da etkisiyle daha keskin bir görüntüsü var. 30 metre menzilli olan infrared aydınlatmada çok 30 metreye kadar öyle gündüz gibi aydınlatılacağını beklemeyin. O çok etkili olmayacaktır çünkü tek bir led aydınlatıyor. Ama bir kapıyı çekiyorsanız o kapıya geleni aydınlatır. Dediğim gibi infrared aydınlatma gözümüzün gördüğü ışıkla aydınlatmıyor. Kapıya gelen adam fark etmeyecektir aydınlandığını. Ama o infrared aydınlatmayla aydınlatıp görüntüyü kaydeder. Sorun değil. Mikrofon, hoparlör, siren olayı da gayet iyi. Hatta icabında hani walkie talkie gibi bile kullanabiliyorsunuz. Gayet iyi. Kurulum, bağlantı telefonla yapılıyor. Gayet sorunsuz gerçekleşti benim denemelerimde. Hatta daha önceki uygulamalara göre daha sorunsuz gerçekleşti. Herhalde iyileşmiş. Uygulama Türkçe destekliyor. Sizinle cihaz konuşuyor. İngilizce konuşuyor ama hani Wi-Fi'ye bağlandım falan gibi temel <laughs> bilgileri size sesle de verebiliyor. Gayet güzel olmuş dış mekan için. Duvara monte edecekseniz, tabi ters falan takarsanız görüntüyü çevirme falan gibi özellikler zaten uygulamasında var. Şöyle kablosunu gizliyorsunuz. Eğer aşağı, arkaya, alta doğru gidecekse istediğiniz gibi konumlandırıyorsunuz. Çift anteniyle gayet güzel mekanınızı takip edecek ya da koruyacak bir sistemin ilk adımını atabilirsiniz. Bir ya da iki kamerayla. 750 lira 800 lira gibi fiyatı var online mağazalarda. Birazcık stok galiba, biz bu videoyu çektiğimiz Şubat ayı ortasında biraz stok sorunu var galiba ama bu yeni bir ürün, çok yeni bir ürün. Daha devam edecektir. Mutlaka devam stoğu gelecektir. Fena değil. Fena değil. İç mekana taksanız da olur ama iç mekan için daha önce incelediğimiz motorlu falan kameralar daha işlevsel olabilir. Bu daha çok dış mekanda bir yere sabitleyip oradan sürekli görüntü almak için ideal kullanışlı bir çözüm. Tapo'nun C310 dış mekan güvenlik kamerası. Evet. TeknoSeyir'de tekrar birlikte olmak üzere.